Evet.
Bakın şimdi bir örnek vereyim. Hindistan'ı İngilizler işgal ettiler.
Evet.
Hindistan'da kendisi medrese geleneğinden gelen Seyyid Ahmed Han diye bir zat var.
Evet.
Sonradan İngilizler ona da tıpkı Muhammed İkbal gibi ona da Sir unvanı verdiler, madalya taktılar, bir sürü imkan açtılar, fonladılar vesaire. Bu adam İngilizlerin fiili işgalinden sonra İngilizler tarafından İngiltere'ye gönderildi. Londra'da orada ihtisas yaptı adam. Döndüğünde İngiliz işgalinin İslami bir şey olduğunu, Müslümanların menfaatine olduğunu söyleyen yazılar yazdı. Bu temayı işleyen kitaplar yazdı. Müesseseler kurdu. Aligarh Koleji onun kurduğu bir kolejdir. Sonradan Aligarh Koleji, sonradan üniversiteye dönüştürüldü.
Aligarh.
Aligarh Üniversitesi. Şimdi dolayısıyla İngilizlerin o işgalini, istilasını, sömürüsünü meşrulaştırıcı bir fonksiyonu var modernizmin. Aynı şeyi Mısır'da Cemalettin Efgani, Muhammed Abduh yapmıştır.
Yani tarih olarak böyle aynı dönemde, evet hocam.
Aynı döneme denk gelir tabii.
Yani müsteşriklerin, oryantalistlerin talebeleri oluyor bunlar artık. Evet hocam.
Müsteşrikler İslam dünyasındaki reformist hareketleri büyük bir iştiyakla desteklerler.
Evet.
Bizim Rıhle Dergisi'nin ikinci veya üçüncü sayısında bununla ilgili çok nefis makaleler, hatta birkaç sayı üst üste oryantalizm, modernizm ilişkisini işleyen birkaç makale neşrettik.
Çok önemli gerçekten hocam.
Bizi dinleyenlere tavsiye edelim onu, İslam modernizmi konusunda müstakil bir sayımız da var.
Bir bağ.
Ondan itibaren devam eden seri makaleler de var.
Öyle dergimizde, evet. Kıymetli dinleyenlerimiz, evet.
Rıhle dergimizde. Böyle bir küçük reklam da yapmış olduk bu arada.
Tabii hocam olsun hocam yani.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
İhtiyaç var yani, bilinmesi gerekiyor. Bu hakikaten bizim bugünkü akademisyen çevrenin diğer İslam bu konularda kalem oynatan arkadaşlarımız mutlaka modernizm bir yerde modernizmle buluşuyorlar.
Evet.
Ve bunun kökenleri
Evet.
oryantalistlere bağı, bu önemli bir şey hocam yani.
Son derece önemli. Bunu fark ettiğimizde biz aslında şunu fark edeceğiz ki bu ithal bir düşüncedir. İthal bir anlayıştır, ithal bir tavırdır.
Protestanlardan gelme bir tavırdır.
Evet, bize ait değil yani.
Evet hocam.
Dolayısıyla tahrip edici bir etkisi var.